Tevbe namazının kılınışı Tevbe namazı iki rekat olarak kılınır. Tevbe namazının kılınışı şu şekildedir. En uzun besmele çektikten sonra niyet ettim Allah rızası için tevbe namazı kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve namaza başlanır. Tekbirden sonra Subhaneke duası okunur. Subhaneke'nin ardından Eûzu Besmele çekilir ve Fatiha Suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Surenin ardından Allahu ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane rabbiyal Azîm denir. Rükûdan kalkarken Semi Allahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la e denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la e denir secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zammı sure okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir rükudan kalkarken semiallahu limen hamide ve doğrulunca rabbena lekel hamd denir. Allahu ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa subhane Rabbiyal e'la denir ardından Allahu ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu ekber diyerek İkinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatu, Allahumma Salli, Allahumma Barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye önce sağa, sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam teberakte yâdel celâli vel ikram duası okunur.